Arkadaşlar, özür dilerim. Ben videoyu açtım sandım. Bir saat oynadım oyunu. Daha yeni açıyorum. Pardon. Ne? 15 şeyinin kilidi ne? 15'inin kilidini mi açtım? Ne dedi orada? Vallahi ne dedi hiç anlamadım. Neyse, ben lobiye döneceğim. Ya ben zaten öleyim. Evet arkadaşlar ve şimdi mesela Roblox'un içinde hangi oyunu oynamamı istersiniz veya PUBG gibi oyunlar oynamamı ister misiniz? Bunu yorumlara yazın. İsterseniz yazmayın. Sorun yok. Ama yazsanız daha iyi olur. Yoksa video fikri olmuyor.
Vallahi ben aramadım. Yemin ederim.
Oh yeah, do do do.
Salak, ben niye arayayım onu? Vallahi ben aramadım diyorum. Allah belki cebinden aramıştır. Vallahi ben telefonu diyorum. Tamam, ben salak mıyım evde arayayım? Mal mıyım? Hani ben
Ya iki tur oynadım. Videoyu açtım sandım. Fly Weber. Arkadaşlar, lütfen Roblox oynayanlar isimlerini yazsın. Bak çok oyuncu eksikliği var. Bir de